Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle yepyeni bir <clears throat> videoyla, yepyeni bir kurulum videosu, daha doğrusu şuradaki yazıdan anlayacağınız üzere P E S iki bin on altı Android kurulum. Şimdi yapmamız gerekenler, Play Store'dan P P S S P P emülatörünü indiriyoruz. Bunu indirdikten sonra da şöyle ZArchiver diye bir programımız var. Onu indiriyoruz. Ondan sonra link, size link vereceğim açıklamada. Onları, o dosyaları şöyle download'da, evet, şimdi download'da benim P E S Galaxy versiyon beş adlı I S O, I S O var. İşte kopyala diyorum. Yukarı çıkıyorum. Öncelikle P P S S P P'yi kurduktan sonra bir kere açın, dosyaları oluşsun. Sonra çıkın. ZArchiver'a girin. Dediğim gibi download P E S Galaxy versiyon beş I S O, kopyala. Geliyoruz. Yukarı çıkıyoruz. P S P Game buraya yapıştırıyoruz. Bende var zaten. Evet. Sonra size verdiğim bir link daha var. Download. Save, save versiyon beş şöyle işte. Arşivi aç. Bu dosyayı kopyalıyorum. P S P Save Date'in içine atıyorum. Bende zaten var. Bu yüzden iptal ediyorum. Heh. Şimdi ana lig oynamanız için bir sıkıntı var. Onu göstereceğim. Şöyle şu yazımızı şuraya doğru. Neyse. Yazımız burada. Bir dakika. Şimdi şöyle sesini kısayım. Şimdi ana lig oynayıcılarının sıkıntısı şu. New Game. Şimdi burada böyle bir menü çıkarsa karşınıza Match Mode Players'ı seçin ki e, asıl oyuncularla oynayabilirim. Şimdi örneğin şimdi öncelikle ana ligde oynayacağınız ligden takımı seçin. Örneğin Bundesliga'dan Borussia Dortmund'da oynayacağım. Sonra İngiliz Premier Ligi şöyle geri Bundesliga yapın. Ama burada bizim yerimize Kopenhag var. Bakın, aa, Kopenhag. Bunu seçin. Sonra böyle yapın. Tamam mı?
Okey. İşte bunu işte ben regular'da oynuyorum mesela. Ee, bu transfer e, şeyleri yapın. Bunu easy yap yapıyorum ben böyle. Ee, normal tamam. Şimdi size Borussia Dortmund'la bütçemize bakayım. Ona göre transfer e, transfer yapabileceğiniz şeyleri göstereyim. Gerçi Borussia Dortmund gerçekten çok iyi bir kulüp. Çok yani rahat olan bir kulüp. Şimdi e, şunu eğer oyunu açtığınız zaman şunu şöyle yapın. Auto save on yapın. Okeyleyin. Save. İşte buraya yapın. Tabi ben belki oynarım. Bakarız yani. Ee, şimdi Negotiations'a girin. Quick Search deyin. Şöyle Future Potential deyin. Burada oyuncular çıkacak karşımıza. Evet, Rashford, Mkhitaryan, Dybala, Pogba'yı alabilirsiniz mesela. Paul Pogba. Bakalım konuşmamıza izin verecekler mi? Evet, konuşmamıza izin vermediler. O zaman şöyle yapın. Opens to Negotiation gelin. Burada ne var? Burada güzel oyuncu pek yok. De Gea Toulouse'a gitmiş. Heh, bu en sonuncusunda var, bulduk. Griezmann var, Rooney var. Rooney e, kaç yaşında? Ona bir bakmak gerek. Rooney otuz bir yaşında. Bence pek almayın yani. Griezmann yirmi dört, Pato yirmi altı, Thierry Henry otuz sekiz, Dybala yirmi iki, Guerrero'yu almayın. Evet, otuz beş Luis Fabiano. Cuadrado yirmi yedi yaşında, alınabilir. Juan Fran otuz, Gabi otuz iki, Honda. Evet. Godin yirmi dokuz. Yani alabilirsiniz Godin'i de. Oblak yirmi iki. Evet. Şimdi şöyle yapın. Gelin. Griez, Griezmann'ı alabilirsiniz. Start transfer. Bakalım konuşmamıza izin verecekler mi? Hayır. Thierry Henry'yi deneyin. Yes. Onunla da izin vermediler. Nilmar ne ya? Cuadrado yine konuşmamıza izin vermiyorlar ya. Rooney.
Yes. Ha, verdiler. Şimdi Rooney'e altı milyon istiyorlar. Şöyle bir hele bir beş bin deneyin. Şunu da bir dokuz yüz seksen. Yani alabilirseniz ucuza alın. Onu söyleyeyim. Şu an ha, transfer görüşmesi yapamıyoruz. Şimdi go to the next week diyeyim. Bu bir bilgilendirme videosu. Evet. Ee, Rooney gelmiyor. Failed diyor. Ha, bu bizim oyuncumuz. Şimdi Rooney gelmiyorsa bir daha deneyelim. Başka bir oyuncu bakalım. Ama Rooney o zaman istediği parayı vermek zorundasınız. Ama Rooney'nin Rooney'i almanızdan pek yana değilim. Yani güvenemiyorum. Griezmann'ı tekrar deneyelim. Yes. Yine izin ver. Rooney. O zaman istediği paraları şöyle yapalım. beş beş yedi yüz yetmiş yapalım. Şunu da iki iki kalsın bu iki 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 yüz elli yapalım. Evet, Epeli. Şimdi şöyle gelelim, gelelim. Go to the next week. Yeniden deniyoruz. Yine Rooney ile anlaşamadık. O zaman demek ki Rooney istediği parayı ne yapacakmışız? Verecekmişiz. Şöyle yapacağım. Search. Advanced Search. Şimdi yaşı genç olan oyuncuları almanızı tavsiye ederim. on dokuz ile yirmi beş olsun. Genç oyuncular. Alaba. Pardon, Alaba. Bakın Alaba'yı alabilirsiniz mesela. Kaç yaşında? yirmi üç. Courtois yirmi üç kaleci. Hazard yirmi dört. Tabi Hazard'dan e, konuşmamıza izin verirler mi? Orasını bilemiyorum ama tabii ki de hayır. Benteke. Benteke yani böyle yedek forvet edasında alabilirsiniz. Lukaku. Lukaku. Lukaku nedir ya? Konuşmamıza izin vermiyorlar.
Evet, başka Lingard olabilir arkadaşlar. on dokuz yaşında. Ama konuşmasını ver. Welbeck. Yes. Olmadı yine. Yani konuşmamıza hiçbir türlü izin vermiyorlar. Her neyse, siz böyle araştırırsınız kendi kriterlerinize göre. Ee, video biraz uzun oldu. Kusura bakmayın. Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Bay bay.